Size bu videomda Hazreti Zeyd'in hayatını anlatacağım. Hazreti Zeyd Peygamberimizin azatlısı olup Yemenlidir. Hazreti Zeyd bin Harise beş yüz seksen bir yılında Hicaz'da dünyaya gelmiştir. Kelp kabilesine mensuptur. Sevgili Peygamber Efendimizin evlatlığıdır. Peygamber Efendimizin on yaş küçüktür. Kur'an-ı Kerim'de Ahzab suresi otuz üçüncü ayette belirttiği üzere evlatlıkların babasının adı ile anılması gerektiği bildirilince Hazreti Zeyd bin Harise Resulullah babasının adıyla anılmaya başladı. Ona artık babasının adı olan Harise denilmeye başladı. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd bin Harise'yi çok severdi. Bu yüzden Efendimiz ona Hibu Resulullah lakabını vermiştir. İslamiyet'ten sonra ilk Müslüman olan kişiler arasında Hazreti Zeyd bin Harise yer alıyordu. Babasının adı Haris bin Şurahbil, annesinin adı ise Suda bin Selabe'dir. O daha henüz çocuk yaşlarındaydı. Annesi Sud bin Selabe ile birlikte akrabalarını ziyaret için Beni Maan kabilesine gitmek üzere yola çıkmışlardı. Yolda baskı, baskına uğradılar ve Zeyd esir alındı. Mekke'de Ukaz pazarına getirilip satışa çıkarıldı. Hazreti, onu Hazreti Hatice'nin yeğeni Hakim bin Hizam satın aldı. Mekke'ye vardığında halasına, "Hala, Ukaz pazarından birçok köle aldım. Onlardan istediğini seç, sana hediyem olsun" dedi. Hazreti Hatice köleler arasında Zeyd bin Harise'yi seçip götürdü. Bir müddet sonra Peygamber Efendimizin ile evlenen Hazreti Hatice annemiz en kıymetli kölesi Zeyd'i Efendimiz'e hediye etti. Sevgili Peygamberimiz de onu aldı ve azat etti. Fakat Zeyd Resul-i Ekrem Efendimizin yanına kaldı. Hem hizmetinde bulunmaya hem de onun nurundan ve güzelliklerinden faydalanmaya çalıştı. Hiçbir yerde görmediği ve göremeyeceği şefkati, merhameti, adaleti, keremi, yardımı, muhabbeti Efendimiz'den yudum yudum içti. Anne ve babası oğullarının kaybolmasına çok üzüldüler. Evlat ateşiyle yanıp tutuşan Zeyd'in babası Harise her yerde onu aradı ve her kabilede onu sordu. Gözyaşları arasında şiirler söyleyerek hasretini gidermeye çalıştı. Hazreti Zeyd kabilesi Mekke'de Zeyd'in köle olarak gördükten sonra yakınlarına bu durumu bildirmişlerdi. Hazreti Zeyd'in babası bu durumu öğrendikten sonra Mekke'ye Efendimizin huzuruna geldi. Hazreti Zeyd'in babası oğlunu söyleyerek onu geri istedi. Hazreti Zeyd ailesinin kendini geri istediğini gördü. Efendimizin yanından ayrılmak istemediğini söyleyerek ailesine geri dönmeyi reddetmiştir. Bundan sonra Peygamber Efendimiz Hazreti Zeyd'i alarak Hicr mevkine götürmüştür. Orada yaşayan kişiler ise Hazreti Zeyd'i göstererek "Şahit olun, Zeyd benim oğlumdur. O benim mirasçım, ben de onun mirasçısıyım" demiştir. Onu orada azat etmiştir. Hazreti Zeyd altı yüz yirmi dokuz yılında o zamanlar Bizans İmparatorluğu toprağı olan Bursa'da vefat etmiştir. Resulullah'ı sevmenin ne büyük devlet olduğunu Zeyd, Zeyd hakkındaki şu iltifat Nebi'de görürüz. Allah'a yemin ederim ki Zeyd bin Harise emirliğe layık ve insanların bana en sevimlisidir. O ahsap arasında Resulullah'ın sevgilisi lakabıyla anılmıştır. Bedir'den Mute'ye kadar bütün gazvelere katılmış, şecaati ve kahramanlığıyla örnek olmuştur. Hazreti Zeyd şehitim oğlunda şehit olduğunda Hazreti Zeyd bin Harise'nin evine vardığı zaman küçük kızı ağlayarak kucağına atılır. Rahmet Peygamberi Efendimiz de kendini tutamaz, gözlerinden inci gibi yaşlar akıtır. Sad bin Ubade ya Resulullah bu hal nedir diye sorunca bu sevgilinin sevgilisine ağlamasıdır diye buyururlar. Bazı rivayetlerde aktarılan bilgiye göre Peygamber Efendimiz'den hiç ayrılmamıştır. Efendimiz Taif yolculuğu esnasında bile yanında Hazreti Zeyd'i yer almaktır. Taifliler Peygamber Efendimizin yolculuk esnasında taş atmaya başlamışlardır. Ardından bu taşların Efendimiz'e gelmesini engellemek için Hazreti Zeyd kendi vücudunu Efendimizin önüne atarak feda etmiştir. Bu taşlama esnasında Hazreti Zeyd yaralanmıştır. Peygamber Efendimiz'in İslamiyet'e ilk geldiği yıllarda Hazreti Zeyd ile Hazreti Hamza'yı kardeş ilan etmiştir. Hazreti Hamza Uhud Savaşı'nda şehit olmadan önce vasiyetlerini ve ne yapmaları gerektiğini Hazreti Zeyd'e anlatmıştı. Hazreti Zeyd Efendimizin yanında pek çok gazveye, hicrete ve savaşa katılmıştır. Bedir Savaşı'nda Müslümanların galip geldiği ilk olarak videolar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Bu ve benzer videolar için sayfamı ziyaret edebilirsiniz.